dört. Bu mesajda benim dikkatimi çekmek için ne tür teknikler kullanılmış? Kitle iletişim araçları çeşitli görsel ve işitsel efektler kullanarak iletilerini daha dikkat çekici hale getirmeye çalışır. Örneğin izlediğiniz bir dizide karakterin başına olumsuz bir durum geleceğini gerilim müziği sayesinde anlarsınız. Ya da karakterin mutluluğuna eşlik eden eğlenceli bir müzik, yönetmenin vermek istediği mesajı belirgin hale getirir. Ya da haber bültenlerinde duygularınızı harekete geçirmek için siyah beyaz görüntüler, yakın çekim teknikleri ya da duygusal altyazılar tercih edilebilir. Kitle iletişim araçlarından gelen mesajlarda kullanılan teknikleri ve bunların neden kullanıldıklarını doğru analiz edebilirsek, bu mesajların üzerimizde yaratmaya çalıştıkları duygusal etkiyi daha iyi anlamlandırabiliriz.
beş. Bu mesaj neden gönderilmiştir? Kitle iletişim araçlarında yayımlanan kamu reklamları dışındaki tüm içeriğin para kazanmak ya da belirli bir düşünceye ya da belirli şekilde davranmaya sizi ikna etmek için profesyonel bir ekip tarafından hazırlandığını göz önünde bulundurmalısınız. Filmler, diziler, haber bültenleri onlarca kişinin ortak çalışması sonucunda ortaya çıkan oldukça yüksek maliyetli ürünlerdir. İlk bakışta bu ürünlerin evimizdeki televizyon aracılığıyla ücretsiz olarak bizlere ulaştırıldığını düşünebiliriz. Ancak bu oldukça yanıltıcı olur. Çünkü medya araçlarının yaptığı iş bu ürünler aracılığıyla önce sizleri ekran başına çekmek, ardından da sizin tüketebileceğiniz ürünlerin reklamlarını yayımlayarak para kazanmaktır. Unutmayalım.
Kitle iletişim araçları ve tek yönlü iletişim uzak durmamız gereken zararlı bir şey değildir. Kitle iletişim araçları yalnızca birer araçtır ve bu aracı kullanmayı bilirsek bu araçların birçok faydası da vardır. Kitle iletişim araçları karşısındayken bu beş anahtar soruyu kullanmamız, tek yönlü iletişimin sınırlılıklarını ortadan kaldırmamızı sağlayacaktır.
Konuyla ilgili testler, soru çözümleri, interaktif etkinlikler, deneme sınavları ve daha fazlası için Morpa Kampüs'e üye olun. Bu videoyu beğendiysen beğen tuşuna basmayı, kanalımıza abone olmayı unutma.